Görevini tamamladın mı? Yeni görevlerin yok mu?
Var.
Yeni görevlerin ne? Efe, bir şey diyeceğim anneciğim. Ay Efe, biraz ayakkabıların pislenmiş. Temizlesene ayakkabılarını. Temizle temizle annem. Ben temizleyeyim. Ver bir dakika. Ver bir dakika bana, birazcık da ben sıkayım. Çok merak ettim. <laughs> Gel buraya. Seni ıslatacağım. <laughs> Efe buraya gel. <laughs> Efe gel, tamam gel vereyim anneciğim gel. Gel gel gel. Ayakkabılarını temizleyeceğim gel.
Görev için aldım ben bunu.
Ayakkabılarını temizleyeyim dur. Heh. Bak ayakkabılarını tertemiz yaptım. Allah! <laughs> Aa tamam tamam gel gel gel. Gel al.
Tabancası olarak aldım.
<laughs> Tamam tamam gel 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 verdim gel. Gel verdim gel. Gel annem gel. Gel. Tamam tamam bu son bu son gel. Küsme tamam Efe. Tamam anneciğim gel. Küsme küsme vallahi vereceğim. Vallahi dedim ama bak. Al vallahi dedim. Al bakalım. Yo vallahi deyince verilir. Sen neleri ıslatacaksın başka? Ha şuraları da ıslat biraz.
Buraları ıslatmamıza gerek yok. Buralar kuru.
Kurumuş mu?
Hayır, bunlar ölmüş. Bunlar gitmiş.
Aa evet bak kuruyan yaprakları dök Efe. Dök anneciğim dök. Belki canlanır değil mi? Efe sana bir şey diyeceğim. Sence sen ya şunun hızıyla suyun hızıyla şu yaprağı oynatabilir misin yerinden? Bak nasıl biliyor musun? Ver bana ver bak ne yapacağım şimdi ver. Bak şimdi Efe. Bak ilerliyor. Sen yapabilir misin? Oynat bakalım yerinden. Oynatamıyorsun hala. Vay sen de oynatıyorsun. Aferin sana.
Çok kullanması biliyor musun?
Bunu kullanmak mı çok zor?
Evet. Böyle nişan alması çok zor.
Neden? İnanmıyorum gerçekten mi?
Harika. Ya. Ya.
<laughs> Efe yapma.
Ya beni ıslattı.
Tamam tamam özür dilerim bir daha yapmayacağım tamam. Bir daha yapmayacağım. Özür diledim ama alırsam elime bak çok kötü ıslatırım seni.
Hadi ıslat, hadi ıslat, hadi ıslat, hadi.
Islatayım mı seni? Gel. Gel bununla ıslatayım gel. <laughs> İnan seni bununla ıslatırım Efe. Sakın bir daha beni ıslatma. Duydun mu anneciğim?